Herkese merhabalar. Ofisin balkonundan açılış yapıyorum. Farklı bir ortam görmüş olduğunuz gibi. Buradan hiç video çektim mi bilmiyorum ama bugün burada şu an tek başıma kaldım ve sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bizler şükürler olsun iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım. Kendim sağlık açısından şu aralar çok iyi hissetmesem de iyi olmak için, ayakta kalmak için çabalıyorum diyebilirim. Yani atak olmadığını umut ettiğim bir durum yaşıyorum şu anda. Sağ tarafımda bir uyuşukluk, bir garip bir his var. Çok rahatsız edici bir his. Yani umarım atak değildir diye kendi kendimi teselli etmeye çalışıyorum. Ataksa da yapacak bir şey yok. Yani tedavisi belli. Tedavi derken rahatlatma olayı belli. Tam anlamıyla hiçbir atak tedavi olmuyor. Yani %100. Neyse bu şekilde işte. Biraz ona canım sıkkın. Neşem yok. Bakalım birkaç gün bekleyeceğim. Umarım bu videonun devamı kortizon alıyorum diye devam etmez. Kortizon alma süreci biraz sıkıntılı bir süreç oluyor. Bahsetmişimdir. 1000 miligramlık damardan kortizon veriliyor günlük. Bu tedavinin kaç gün süreceği doktorun verdiği tedavi şekliyle değişiyor tabii ki. Ama en kötü bir hafta alıyorsunuz. Sonrasında durumunuza göre aylık tekrarlayan kortizonlar alabiliyorsunuz gibi bu şekilde devam ediyor işte. Bu süreçte tabii ki şeker ve tuz yasak, sıfır. Tuz da şeker de sıfır olduğu zaman yediğiniz her şey çok tatsız. Cidden çok tatsız. Aslında yemeklerin tadını tuz getiriyor yani. Tabii ki bunu <laughs> biliyoruz hepimiz. Ne kadar sağlıksız olsa da yine çok yoğun kullanmadığınız sürece sonuçta yemeğe lezzet veren şey tuz. Yemeğin tadını getiren şey tuz. Sıfır tuz. Yani yemekleri sıfır tuzlu yiyorsunuz. Şeker sıfır. Tüketmiyorsunuz. Şeker ve şekerli gıdalar. Böyle yani. O yüzden böyle biraz şey oluyorum. Yani umarım olmaz. Neyse, olursa da yapacak bir şey yok yani, dünyanın sonu değil sonuçta, neyse. Ne yapıyoruz? Kendimizi motive etmemiz lazım. Böyle umutsuz konuştuğunuz zaman sizi izleyen insanların da umudunu böyle içini daraltıyorsunuz. Neyse, böyle yapmayalım. Siz de bana umut olun, ben de size umut olayım.
Günlerden bugün 28 ya da 29 olması lazım galiba. Çok emin değilim. Hatırlayamıyorum ama Perşembe bugün. Onu biliyorum. Kesin net. Yarın Cuma. Öyle işte bir molaya çıktım 2 dakika. Sonra çok güzel bugün ılık bir hava var. Böyle çok güzel hafif rüzgar esiyor. Çok iyi geldi. Sonra dedim ki bir kamera açayım ve konuşmaya başlayayım. Eminim konuşmak da iyi gelecektir. Çocuklar okula gitti sabah. Hakan işe gitti. Ben de biraz uzandım. Hiçbir şey yapmadım. İşte bir yatakları falan topladım. Sonra hazırlandım ve çıktım. İşe geldim. Kahvaltımı yaptım. İşlere başladık ve molaya çıktım. Bugünüm böyle başladı. Eve gidince ne yapacağım? Yemek yok. <laughs> Tabii ki yemek en büyük problemimiz. Ne yapacağımı da karar vermedim ama gün içinde mutlaka karar veririm diye düşünüyorum. Dün balık yaptık. Palamut almıştım. Palamut yaptık. Fritözde yaptık ve çok başarılı oldu. Hiç denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim denemenizi. Cidden Hakan da sevdi. Hani benim çok balık kültürüm yoktur ama güzel oldu ve bu iş benim çok işime geldi. Kızlar saat 8.30 oldu. İşten geldim. Hemen karnıyarık yaptım. Bugün sabahtan yapamamıştım yemeğimi. Fırında pişirdim. Üzerlerindeki kaşar. Şu anda 4 tane yiyeceğimiz için 4'üne koydum. Sonra burada hemen makarna yaptım. Hemen. <laughs> Hemen yaptım. Hemen yapmadım. Gördüğünüz gibi 2 saat sürdü neredeyse. 2 saat sürmedi aslında. Eve gelmem bugün biraz 7'yi falan buldu. Hakan'ı falan aldım. Ondan sonra burada da patlıcanları kızartırken biraz da biberim vardı hazır. Onu da kızartayım dedim. Buraya yoğurtlu bir salata yaptım. Öyle süs yaptım. Nane ve pul biber. Burada da oğluma ayırdım. O çok fazla yemez ama mutlaka da böyle birazcık yemek ister. Böyle şimdi yemek yiyeceğiz inşallah. Bize afiyet olsun. Herkese yeni bir günden tekrardan selam. Evdeyim. Bugün cumartesi günlerden. Videoyu nerede başlamıştım, nasıl bir başlangıç yapmıştım hatırlamıyorum ama rahatsız olduğumu söylemiştim, onu hatırlıyorum. Şu anda mevcut kullandığım ilaçların dozunu yükselterek birkaç gün kontrol edeceğim kendime. Eğer geçmezse MR çektirmeye gideceğim. Yani MR çektirmeye gidecekmişim gibi gözüküyor şimdilik. Ama hani ilaçların beni sarhoş etmesi dışında bir sıkıntı yok. Konuşurken bile zorlanıyorum. Çünkü tek dozda bile beni böyle Hafif sersemleten ilaçtan şu anda günde 4 tane alıyorum. 4 doz alıyorum yani, öyle diyeyim. O da cidden bayağı bir etkili. Neyse ama işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendimi oyalamaya çalışıyorum. Bugün Hakan işte, Defne şu an dershanede. Hakan da gelmek üzere, yarım gün bugün cumartesi. O zaten işte hani 3 haftada bir gidiyor. Ayda bir kere gitmiş oluyor yani. Turşuluk almıştım. Dedim artık kurayım. Yoksa yazık olacak. Kurdum fakat lahana çok az gelmiş. Yani küçük lahana göndermişler. Şöyle <laughs> göstereyim size. Lahana karnabahar benim hani yıllardır kurduğum turşu modeli. Salatalık da çıkardım hani bu bidonun küçük geleceğini düşünerek ama salatalık da yetmedi. Yani bir küçük boy gelen kadar, yani o küçük lahana kadar daha lahana lazım. Hakan'a söyledim, o şimdi gelirken alacak. Ben de öyle evde otururken birkaç sipariş vardı. Onları yani eksiğim vardı. Onları sipariş ettim. Onları göstereyim size dedim. Şurada görmüş olduklarınız Çınar'ın alerji ilaçları. Çınar bu hafta bayağı bir öksürdü. Yani inanılmaz bir öksürüğü vardı. Tabii ki beklediğimiz bir şey. Okul başladı. Mevsim geçişi, Çınar'ın alerjisi azacaktı tabii ki. Gittik doktora. Hani ilaçlarımız da bitmişti zaten. Hani evet, bu durumda ne kullanmam gerektiğini biliyorum. Her öksürüğüne doktora götürmüyorum elbette ama ilaçlar bitince hem ilaçları yeniletmek adına hem de hani yine bir kontrol olması amacıyla götürdük. Yine işte evet, alerji kaynaklı olduğu söylendi. Alerji şurubu verdi. Bir geniz akıntısı var ekstra olarak dedi. Eğer ateşe dönerse o zaman antibiyotik verirsiniz dedi. Antibiyotik de yazdı ama çok şükür hani alerji şurubunu içti. Bir gün hava vermedim. Hani havayı da şurup belki etki eder dedi ama etmedi. Ertesi gün hava verince tamamen geçti öksürüğü. Öyle, o yüzden o ilaçlarımız da orada duruyor. Böyle. Öyle böyle diye gidiyoruz. Şimdi öyle Hakmar'dan birkaç sipariş verdim. Şöyle geçen de almıştım bu peynirden, Akpınar. Lezzetli bir inek ve ezine peyniri. Sonra söylüyorum, bu peyniri alıyoruz çok uzun zamandır. Güneşoğlu'nun markası, hani belki soranlar olur. 1 kiloluk kaşar peynirini aldım yine. Bu bize şu anda bir hafta gidiyor. Sonra şu Banvit'in tütsülenmiş çedarlı sosisinden aldım. Bu tavuk piliç sosis ama gerçekten bu is tadı çok lezzetli. Yani sevenler için güzel bir alternatif olabilir. Sonra şöyle hindi füme 2 paket. Sonra 2 pakette salam aldım. Bunlar da yine Defne'nin işte sandviç yaptığımız zaman Hakan'la Defne de seviyorlar. Çınar sevmiyor.
Çok da yemiyor. Sonra şöyle bir tane tahin aldım. Bir tahinli kek keşfettim. <laughs> Ben bir şey keşfettikten sonra onu böyle artık hani kusana kadar yapmazsam olmaz yani. Bu benim huyumdur. Şimdi bu hafta hiç yapmadım. Dedim ki artık Özlem yeter. Tamam, bu kadar da abartmaya gerek yok. Tahin sonuçta ne kadar da kalorili bir şey. Neyse ama bu hafta yapmam lazım. Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Eğer o sırada video çekiyor olursam paylaşırım mutlaka sizinle. Cidden çok lezzetli oluyor. O yüzden tahin aldım kısacası. Ondan sonra bir tane spagetti aldım. Bir tane de Elidor'un saç kremini aldım. Bu arada bir tane ekleyebildik sadece. Enteresan geldi. Öyle bunları Hakmar'dan aldım. Migros'ta şu anda bu cilt bakım ürünlerinde, makyaj ürünlerinde falan %50 indirim var. Haberiniz olsun sizin de. Sanıyorum yarın da devam edecek. 2 Ekim'e kadar. Hani videoyu atmış olurum bugün diye düşünüyorum. Aslında hani babamın falan haberi yok şu anki durumumdan, sağlık sorunumdan. Videoyu atıp onu da telaşlandırmak istemiyorum ama hani sanırım eğer bir şekilde söyleyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Bakalım duruma göre yani. Babama söylersem atarım, söylemezsem atmam bugün. <laughs> Kısacası buydu söyleyeceğim. Şöyle Garnier'in C vitaminli serumundan aldım. Bir de peelingim bitmişti. Yine Neutrogena'nın. Ben bu Neutrogena'nın ürünlerinden çok memnunum. Bunun serumunu kullanıyorum. İşte daha önce yine peelingini kullandım falan. Cidden çok memnunum. Yani cildime herhangi bir sıkıntı yapmıyor. Lekelenmeye eğilimli ciltler için uygunmuş. Böyle işte bir bunu aldım, bir de bunu almıştım. Sonra işte yoğurt, süt falan filan aldım. Onları zaten yerleştirmiştim. Böyle bunu da gösterdim size. Başka Hakan'ı bekliyorum. Şu an yapacağım bir şey yok. Hakan gelsin, turşumun devamını yaparım. Bu arada da aklımda da şu var. Bugün cumartesi demiştim galiba yaklaşık 30 kere. <laughs> Yarın pazarımız var bizim, biliyorsunuz. Buranın hani gidebildiğim pazar bir tek pazar günü pazarı. Gidip turşuluk malzemeyi artık alayım diyorum. Çünkü bence artık zamanı geldi. Kornişon alırım, acur alırım. Bu kadar. Yani domates falan ben çok sevmem. Öyle hani yeşil domatesin turşusunu. Biber alabilirim. Acur, biber ve kornişonlu bir turşu kurarım. Hepsini ayrı ayrı mı kurarım, hepsini bir mi kurarım bilmiyorum. Dediğim gibi yani video çekmiyor bile olsam kurduğum zamanı çekmeye çalışırım. Bu şekilde.
Turşum bugün bir türlü kurmak nasip olmadı. Gerçekten hep yarım kalıyor. Biliyorsunuz göstermiştim. Yarım kalmıştı. Hakan gelirken lahana aldı. Onu tamamladım. İşte sarımsağını koydum. Bütün her şeyini ayarladım. Sıra suyuna geldi. Ve arıtma bir seferde işte 5 litreye yakın su veriyor. Elbette yetmiyor. Onu koydum. Sonra biraz bekledim. Ah dedim, çıldıracağım. Hakan dedi ki ya marketten su söylesene dedi. Dedim çok çok mantıklısın. O yüzden gittik. Yani gitmedik. <laughs> Marketten su söyledik. Aynen. Tabii su söylerken de dedim ki evde de yine birkaç eksik var. Onları da alayım dedim. Bir su, bir sudur. Ne aldım hemen göstereyim mi? Şimdi evdeki salatalığı biliyorsunuz turşuma eklemiştim. O yüzden şöyle küçük küçük salatalıklardan aldım. Çengelköy yarım kilo aldım. Oh, koyacak yer bulamadım ya. Sonra Çınar'ın beslenmesi için şöyle altılı meyve suyu aldım. Çınar böyle süt sevmiyor. Söylemişimdir daha önce. Yani süt beslenmesini sevmiyor. Normalde akşam ballı süt içmeyi falan çok sever. Sonra kızım için de şöyle fuiste aldım limonlu. O da böyle yanında götürüyor. O da sandviç falan yapıyor çünkü.
Anne nerede meyve suyu vardı?
Burada bir tane vereyim mi, bir tanesini içecek misin?
Bakayım.
Bak.
Aa, aynısı.
Evet, aynısından buldum. Bunu çok sevdi de. Vereyim mi bir tane, içecek misin?
Anne bir tane var bari ya.
Vereyim bari ya.
Canım anne.
Seni yerim. Al bebeğim.
Anne o zaman 5 tanesi beslenme için olur.
Evet, 5 tanesi tam hafta içine yeter. Canın isterse yine içebilirsin anneciğim, alırız. <laughs> Çocuğu da böyle şey yapmayalım ya. Sonra böyle birkaç abur cubur aldım. Bir de kahvemiz, son kavanozu doldurdum. O yüzden bir tane kahve aldım. Size bir şey anlatayım mı? Şimdi bu kahve burada 150'lik. Normalde 70 lira civarı bir şey. Ben Ankara'ya gittiğimde bu kahveyi 30 liraya aldım. Hatta bir tane dedim ki hani bir tane babamlarda içmek için aldık. Sonra dedim ki bir tane daha eve alayım bakayım. Sonra yani o anda aklıma gelmedi fazla alıp stok yapmak. Sonra bir gün babam tekrar o bizim gittiğimiz markete gitti. Ben İstanbul'a dönmüştüm artık. Bir şey gösteriyor bana. Sonra baktım burada yine o şeyi gördüm. Tchibo'nun işte yine 32 lira. Dedim ki baba oradan dedim bana birazcık kahve alıp gönderir misin? Babam 5 paket alıp gönderdi bana. Sonra kıyamam bugün yine gitti. Ama kalmamış yani bitirmişler.
Öyle, bunu anlatayım dedim. Yani İstanbul ve Ankara arasındaki bu fiyat farklılığını anlayamıyorum. Ankara'daki takipçilerim, acaba sizin orada böyle mi, bana bakıp yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Neyse, uzun lafın kısası bir paket kahve aldım. Bu yedek. Çünkü dediğim gibi diğer paketi daha yeni doldurdum, bir kavanozu. Şöyle. Jacobs değil bunun içindeki. Bu da Tchibo. Bugün onun dediğim gibi tamamladım. Sonra Türk kahvemiz bitmişti. Şöyle iki, sanki 3 tane aldım. Evet, 3 tane aldım. 3 tane de Türk kahvesi aldım. Yine o da stok. Bizim kahve kutumuz, stokladığımız. Bunu en üste koyuyorum. Bu böyle içi boş olduğu zaman <laughs> gerçekten moralim bozuluyor. Sonra böyle birkaç abur cubur aldım. Şöyle paket albeni aldım. Pizza kraker aldım. İster misin şimdi yemek pizza kraker?
Ha, yok canım, teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonra bir tane şu cipsten aldım. Sonra sakızımız yoktu. Bir tane sakız aldım. Sonra şu şekeri Çınar çok seviyor. Duymasın şimdi, hemen gelip alır. Bundan aldım. Saklayayım onu da. İstediğimde veririm. Bir tane balık krakeri aldım. Sonra bir tane şu turtacık, hani eticin gibi olan Torku'nun bisküvisinden aldım. Bir de çıtır leblebi aldım. Burası Özkuruşlar mıydı? Aynen, Özkuruşlar'ın bu çıtır leblebisi çok lezzetli oluyor. Bu market 288 lira tutmuş aldıklarımız. Bu kadar. Şimdi Allah izin verirse turşumu tamamlıyorum. Ondan sonra görüşürüz yine. Bugün pazar. Çok daha iyiyim. Bugün daha iyi hissediyorum kendimi çok şükür.
Oo, 20 milyar.
Bütün gün ev temizledik Hakan'la birlikte. Yani evlerimizi temizledik. İşte toparladık ettik falan filan. Sonra mutfağa girdim. Burada şehriye çorbası yaptım.
Aynen öyle oldu.
Yedik hatta, görmüş olduğunuz gibi tencere yarılanmış. Burada şu beyaz ispir fasulyesi var ya, ondan yaptım yarın için. Burada şehriyeli bulgur pilavı yaptım.
Ya tam bilmiyorum.
Bu da yarın için. Yani aslında sanırım Defne birazdan kurstan gelecek.
Aşağı yukarı.
Balık var. Airfryer'da da palamut pişiyor. Çorbalarımızı içtik. Balığın pişmesini bekliyoruz. Bu sırada rokayı yıkadım. Bir de soğan dildik böyle. Onun dışında çorbamızı içtik zaten. Şimdi balığın pişmesini bekliyoruz. Burada da yarın için beslenmeye poğaça mayalamıştım. Şöyle göstereyim. Acayip güzel şişmişler. Şöyle iki şekilli yaptım. Bir tepsi de yani küçük böyle şey, bir borcam diyeyim daha doğrusu. 3, 6, 9 tane çıktı. Biraz fazlaydı hamur. 9 tanesini de şekil verip buzluğa attım. O şekilde çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim gerçekten. Hani ne yapıyorum mesela, ben pazartesi günü poğaça koyuyorum. Ondan sonra birkaç gün böyle işte kreptir ya da böyle sandviç falan tarzı şeyler yapıyorum. Sonra perşembe günü tekrardan poğaça yapıyorum.
Çınar gel oğlum. Gel babacığım.
Perşembe günkü poğaça da buzluktan çıkarttığım poğaça oluyor. Çok güzel oluyor. Bu şekilde bir kolaylık buldum. Sürekli sürekli hamuru mayalamayayım diye.
Kızlar, Airfryer'da da hani balık nasıl oluyor diye merak ediyorsunuzdur. Çünkü ben çok merak ediyordum. Denedim, gördüm. Gerçekten bu şekilde çıtır çıtır tavada kızarmış gibi ve sıfır kokulu oluyor. Şahane oluyor. Tavsiye ederim. Poğaçalarım pişmek üzere. Fırınım çok berbat bir durumda. Yani gücüm kalsa biraz fırınımı temizlemek istiyorum ama inanın o kadar yoruldum ki bugün. Bayağı böyle dipli köşeli evleri temizledik. Salonumun şeklini değiştirdim yine. Poğaçalarım bitsin. Direkt uzanacağım. Böyle fasulyem pişti. Onu düdüklüden çıkarttım. Çorbanın olduğu tencereye aldım. Çorbayı bu küçüğe aldım. Burada pilavım duruyor. Hiç bunlar yenmedi. Çorba haricinde diğerleri yenmedi. Tamamen yarına kaldı. Burada beslenme hazırlandı. Yani temizlendi. Düdüklüyü yıkadım, koydum buraya. Poğaçalarımın pişmesini bekliyorum. Mutfağın halısını yıkamıştım. Şimdi mutfak battı yine tabii ki, biz burada yemek yedik, işte o kadar yemek yapıldı falan filan. Bakalım. En son mutfağı bir süpürüp ondan sonra halısını sererim diye düşünüyorum. Bunların hepsini sabah da yapabilirim. Çünkü sabah zaten biliyorsunuz vaktim kalıyor. Yüz yüze de konuşalım istedim. Şükürler olsun, dediğim gibi daha iyiyim. Bakalım yani süreç ne gösterecek, bakacağız artık. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi bugünlük pazar günkü mesaimizi de bitiriyorum. Ütü yapmayacağım. Aslında var, bir sepet çıktı yine tabii ki ama bugün yapmayacağım yani. Yedekli kıyafetler var çocukların da. Bizim zaten var. Okul kıyafetlerinde de yedekli olduğu için çok rahat oluyor. O yüzden bakalım. Hafta içi bir gün yapmaya çalışırım. Size salonun son halini de göstereyim. Ondan sonra da artık bu videoyu kapatayım. Mutfağımızın halısı burada kurumak üzere bekliyor. Salonumu da yine koltuğu bu tarafa aldım. Koş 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 koş. <laughs> Bu şekilde oldu yani, şöyle. Böyle tertemiz oldu. Çınar'ın burası tamamen Çınar'ın alanı oldu. Bütün o üzerindeki ıvır zıvır her şeyi kaldırdım. Ödevlerini orada yapıyor. Şuradaki kutu da Çınar'ın kumbarası desem inanır mısınız? Öyle. Biz o kadar zenginiz. Kutuyla kumbara yapıyoruz artık. Böyle işte. Olarak sonuç böyle. Şu poğaçayı da alayım. Artık olmuştur herhalde.
Vallahi nar gibi.
Gibi kızarmışlar. Bunların şekli falan kalmamış. Hepsi birbirine <laughs> yapışmış ama çok güzel kabarmışlardı. Şimdi böyle şey olmuş, yani yayılmış biraz ama inanılmaz güzel kokuyor. Bakalım, beslenmemizi de hazırladık bu şekilde. Sonuç olarak pazar günkü mesaimi eksiksiz bir şekilde tamamlamış oldum kızlar. Vallahi böyle bayağı iyi geldi. Saatte şu an 9 dediğim gibi. Poğaçamız da hazır. Artık işte yemekler soğur. Onları dolaba alırım. Ondan sonra işte Çınar yatacak birazdan. Saat 9 demiştim sanırım. Dedim evet, bir kere daha diyeyim. Çınar yatar. Sonra işte ben de artık dinlenme moduna geçerim.
<laughs> Saçımın gölgesiyle başım dertte. An itibariyle dinlenme moduna geçtim. <laughs> Ama şu saçımın buraya yansıyan gölgesi benim sinirlerimi bozdu. Neyse. Ben dinlenme moduna geçtim. Görmüş olduğunuz gibi Çınar uyudu. Şurada bir çay demleniyor. Çayım demleniyor yani. Ekstra olarak burada Nescafe'yi içiyorum. <laughs> Tamamen dinlenme modundayım görmüş olduğunuz gibi. Orada da böyle bir karışımlarım var. Böyle otlar motlar bir şeyler. O demleniyor. Kahvemi içtikten sonra onu da içerim. Ondan sonra artık içeri geçer, uzanırım diye düşünüyorum. Videomu da burada kapatacağım <laughs> çünkü gerçekten şurası benim çok sinirlerimi bozdu. Neyse bakalım kızlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum sonraki videolarda yine görüşürüz. Umarım bir sonraki video daha güzel haberler vereceğim bir video olur. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen burayı görmeyin. Şöyle mi yapsam? Ellerim falan ne kadar tombik çıkıyor ya. Ojelerim falan çok kötü durumda. Ay, bir yarın olsun hemen kendime geleyim. Vallahi iyi ki çalışıyoruz ya gerçekten. En azından dışarı çıkıyoruz ve kendimize çeki düzen veriyoruz. <laughs> Evdeyken böyle insan kendini sağlıkça salıyor. Neyse efendim, artık videomun kapanışını yapıyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. 30.000 kere söyledim, tekrar ediyorum. Lütfen iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.